Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda WhatsApp Plus, yani özel WhatsApp, özel mavi WhatsApp'ı göstereceğim arkadaşlar size. Ne olduğunu ve özelliklerini beraber inceleyip bakacağız arkadaşlar. Bu WhatsApp ne işe yarar arkadaşlar? Benim bildiğim en çok kullandığım 3 özelliğini size söyleyeceğim. Son görünmenizi kapatar. Bunu galiba normal WhatsApp'ta yapabiliyordu. Son görünmenizi kapatıyor ve kimse son görünmenizi görmüyor arkadaşlar. Görünmenizi. Ve en önemli, en sevdiğim iki özelliği arkadaşlar, çevrim içi WhatsApp'ta gezebiliyorsunuz ama kimse sizin çevrim içi olduğunuzu görmüyor. Bu yeni sürüm WhatsApp indireceğiz. Bu onda olmuyor ama bu WhatsApp'tan da arkadaşlar bir sürü özelliği var. Onları da göstereceğim. Ekranına şeyler yapabiliyorsunuz. Biri aradığı zaman güzel bir kapak koyabiliyorsunuz. Normal WhatsApp'ta olmayan şeyler arkadaşlar. Çok muazzam. Eski sürümde ise WhatsApp'ta çevrim içiseniz kimse sizin çevrim içi olduğunuzu görmüyor. Mesela atıyorum arkadaşınızla, kız arkadaşınızla veya başka birisi ile konuşuyorsanız arkadaşlar, mesela babanız sizin çevrim içi olduğunuzu mu görmek istiyor? Bakın en güncel örneklerinden. O göremez. Nasıl göremez? Ona basarsanız WhatsApp çevrim içiliği kapat, göremez. İkinci özelliği ise arkadaşlar, WhatsApp'tan mesaj almak istemiyorsanız, video çekecekseniz falan gibi atıyorum. Video çekeceksiniz ise WhatsApp'ın kendine özel ait uçak modu var. Uçak modunu açıyorsanız arkadaşlar normal hattınızdan aramalar gelebiliyor. Ama ve lakin WhatsApp'tan biri aradığı zaman, WhatsApp'tan biri mesaj yazdığı zaman onlar gelmiyor kesinlikle. Muazzam bir özellik bence de bu. Lafı fazla uzatmadan videomuza, telefona geçelim. Arkadaşlar ilk önce Google'ye girelim. Ben indirdim. Size göstermek amaçlı tekrar yapacağım. Google'ye giriyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp Plus. WhatsApp Plus yeni sürümünü indirmek isteyenler için bakın. Buradan tam indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan indire tıklıyorsunuz ve sizden izin istiyor. Kesinlikle izin verin, sıkıntı olmaz. Ve indiriliyor arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan web'e girelim. WhatsApp Plus, özel WhatsApp. Bakın buradan uçak modu var. Buradan uçak modu, rahatsız etmeyin modu. Bunu etkinleştirdiği zaman kimse size mesaj atamıyor. Süper bir şey. Arayamıyor da. WhatsApp'tan arayamıyor. Altını çizin. Bakın arkadaşlar arkası böyle oluyor. Şuradan şeyden değiştirebiliyorsunuz. Bakın 3 tane yeni şey vardı, gördünüz değil mi? Bakın buradan duvar kağıdı indirip telefonunuzun arkasına duvar kağıdı koyabiliyorsunuz arkadaşlar. İndirip ve kendiniz de şekillendirebiliyorsunuz lokal kısmında. Buradan artıya tekrar tıklayalım.
Şu anda telefon kayıtlı olduğu için biraz yavaş sanırım ya da benim elim bozuk. Buradan da bakın arka resmini de fonunu, arka fonunu, her şeyini, ismini, cart curtunu bakın bir ton sayfa var. Bunu editleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İhtiyaç duyarsanız WhatsApp'ı güzel kullanmak istiyorsanız veya sade kullanmak istiyorsanız, bu sade kullanmak istiyorsanız bu size göre değil. Güzel kullanmak istiyorsanız kesinlikle bunu yükleyin, inceleyin. Buradan da telefon şeyine tıklayalım arkadaşlar. Bakın mesela Ava diye bir ararsa böyle bir arka plan, Jackson diye ararsa öyle bir arka plan. Herkesin isimlerine göre, kişilere göre özel mesela istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok farklı güzel şeyler var. Bu işinize yarayabilir. Bu WhatsApp'ın özelliği bu kadar diyebiliyorum. WhatsApp Plus ayarları. Bir tıklayalım bakalım şunu. Arkadaşlar burada gizlilik, güvenlik, evrensel ayarlar var. Videolar falan filan. Buradan bakın arkadaşlar ayarları kurcalayabilirsiniz siz. Ben bunu pek kullanmadığım için gerek duymuyorum. Gizlilik ve güvenlik, ana ekran, tema mağazası, renkli telefon, WhatsApp Plus takipçisi ol, yükseltme WhatsApp Plus. Oradan da oraya tıklayarak arkadaşlar tam indire gidip en son sürümünü yapıyor. WhatsApp gizlilik ve güvenlik neymiş? Bakın arkadaşlar son görünmenizi gizle, yönlendirmeyi devre dışı bırak, etki yönlendirmelerinden mesajdan yeniden göndermenize izin verir. Beni kim arayabilir? Herkes. Bakın bunu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Görünüm durumunu gizle. Mesela bak dediğim şey bu arkadaşlar. WhatsApp'ta çevrim içisiniz ama sizin kimse çevrim içi olduğunuzu görmüyor. İstediğiniz kişiye mesaj yazabiliyorsunuz. Çevrim içi yazmıyor. Bunu açtığınız zaman silmeyi önleme durumu. Aga bu da muhteşem. Bir mesajı sildiği zaman sizde silinmiyor. Çok süper ya. Kesinlikle bunu indirin arkadaşlar. Eski sürümünü de tanıtacağım. Ben eski sürümünü kullanıyorum. O daha basit. Ama buna kesinlikle geçeceğim. Yeni sürümünü bundan sonra yüklüyorum kayıtlı olan telefonuma. Muazzam. Yanıtlanan sonra bakın bu da çok iyi. Mesela bir mesaja görüldü attınız ya arkadaşlar. Bunu açtığınız zaman size görüldü verdiğinizi göstermiyor arkadaşlar. Muhteşem. İletişim, gruplar, yayın. Onlarla ilgili işimiz yok. Benim anlatacaklarım arkadaşlar bu WhatsApp'ta bunlardı. İşimize yarayacak olanlar bunlar. Ben aşırı bayıldım. İyi ki şu video bitsin. Yemin ediyorum yeni sürümünü kendi telefonuma yükleyeceğim. Çıkalım arkadaşlar. Bu yeşil olarak geliyor. Diğerinden farklı göstermemek için WhatsApp Plus direkt buradan kaldıra tıklıyoruz. Eski sürümünü indirmek için ne yapıyoruz? Eski sürümü de WhatsApp'ın normal birebir aynısı. O gösterdiğim özellikler onda da çok az var. Google'ye tekrardan geliyoruz arkadaşlar.
Buradan WhatsApp Plus eski sürüm. Bakın yazmışım, görüyorsunuz değil mi? İptal. WhatsApp Plus eski sürüm yazıp ilk açılan sayfayı tıklıyoruz. Ve buradan da arkadaşlar indir, sonra tekrar indir yapıyorsunuz ve indiriliyor. Çok basit, kesinlikle dolandırmak istemiyor sizi. Bu da mavi WhatsApp, mavi ekran WhatsApp. Bunu ben indirmiştim. Şuradan kuralım. Bu 52 MB eski sürüm olmasına rağmen. Diğeri 42 MB. Bunu yükleyelim arkadaşlar. Bu açılana kadar konuşalım biraz veya buraları kırpatabilirim. Açılma süresine bağlı. Arkadaşlar WhatsApp'ta gizli bir şey çevirmek istiyorsanız veya WhatsApp'ınızı güzel renkli bir şekilde kullanmak istiyorsanız kesinlikle bunu indirin. Muazzam. Ben bunu kullanıyorum. Süper bir uygulama. Yani ben derseniz bu özelliklere ihtiyacım yok. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Google Play'e girip normal WhatsApp indirmeniz gerekiyor. Bu kadar kolay. Bakın ekran kaydından da görüyorsunuz büyük ihtimalle. Şöyle WhatsApp hala yükleniyor. Yükleniyor. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz abone ve like dilenelim. İzliyorsunuz, izliyorsunuz. Abone olmadan like atmadan kaçınız ha. Arkadaşlar şarjlar da çok kritik ve şurada not defterim de var. Yeni videolar gelecek en yakın zamanda. Zaten birini çektim, bitirdim. Bir dakika ona bir bakayım. Heh, yüklendi arkadaşlar. Açalım dedim. Aç de. Aç oğlum aç. Açtı. Girelim. Ayarlar WhatsApp şimdi değil. Kabul et ve devam et. İndir. İndirsin arkadaşlar. Ha, WhatsApp'ı güncelleme gelmiş. Oo, wow, wow, wow. Arkadaşlar bu bayağı bir eski sürüm. Bunun bir tık üstünü yükleyeceğiz. Bakın sayfası, öz sayfası burası. Altına koyacağım açıklamayı. Hadi inin aşağı arkadaşlar. En aşağıya. Şuradan çarpıya tıkla, şu orospu çocuğu reklam neye çıkıyor lan? Defol git. Falan filan şikayet et. Nerede? Heh, bakın arkadaşlar buradan. WhatsApp 9 versiyon Beta 32 MB. Buna basıyorsunuz, download. Az önce yüklediğimiz WhatsApp'ı silmenize gerek yok kesinlikle arkadaşlar. Bunu da üstlerine kuruyor. Fazla megabaytı alıyor eğer telefonunuzda yer yoksa. Yani WhatsApp 30 MB'lık, en fazla 40 MB'lık oluyor.
Dosya indirilsin mi? İndirilsin. İndir diyelim. Arkadaşlar kısa sürerse bekleriz. Uzun sürerse anlatacaklarım bu kadardı. Ben en güncel sürümüne geçiş yapacağım gerçekten. Çok bayıldım. Arkasındaki desenler falan filan bayağı hoş. Aa, indirildi, dosyayı aç diyor. Açalım. Yükle. Yüklensin. Arkasındaki desenleri falan bayağı beğendim. Kişilere özel de yapacağım arkadaşlar o aramaları falan. O fena o yapacağım fena. Yüklensin. Sizce arkadaşlar videolarım nasıl? Güzel buluyor musunuz? Veya WhatsApp Plus'ta yapamadığınız bir sıkıntı, sorun olursa da bana yorumlardan yazın. Saat 5'te telefona bakayım, o yorumunuzu göreyim. 5'te kalkıp odam müsait. 5'te kalkıp video çekerim arkadaşlar. Yeter ki siz izleyin. Önemli değil. Ah, şu da yüklensin. İnşallah video çok uzun olmamıştır ya. Olmuşsa kırparım büyük ihtimalle buraları. 10 dakikaya geçmesini istemiyorum. Şuradan aynaya bakıyorum arkadaşlar. Oraya da bir şeyler yapmam lazım. Diyorum kardeşten çıkmış mıyım, kardeşten taşmış mıyım, onlara bakıyorum. Lan hadi oğlum açılın. Allah Allah. Açıldı, aç diyelim. Bakın burada mavi gösteriyor ama normalde orada yeşil gösteriyor ama normalde orada açıkken yeşil gösteriyor. Normalde ekranda mavi olarak oluyor. Numarayı yazalım. Büyük ihtimalle buraya sansürü koyarım. İleri marş, ileri marş, ileri marş. Tamam. Devam. İzinler. Bunları verin arkadaşlar. Normal WhatsApp da bunları istiyor. Bu da normal WhatsApp zaten. Bir şey olmaz yani, sıkıntı olmaz. Doğrulanıyor. Doğrulansın. SMS kodumuz da doğrulandı. Şimdi değil. Adınızı sallayın. Şu anda uğraşamayacağım ad koymakla. Video kısa ve öz sağlam olmasını istiyorum. Close deyin. Bakın arkadaşlar, normal WhatsApp gibi gruplar tarafı ayrı, durum, aramalar, sohbetler. Buradan bakın şu Wi-Fi'ye tıkladığınız zaman etkinleştirme, uçak modu. Bu WhatsApp'ın uçak modu arkadaşlar. WhatsApp'tan kimse size mesaj atsa da şu anda bildirimi asla ve asla ve asla gelmez. Onun için bu açık kalabilir. Bu şarj demiyor. Yanıp sönmesine bakmayın. WhatsApp'tan çıkınca her şey kapatıyor. Arka plandan da silebilirsiniz. Buradan buna tıkladığınızda arkadaşlar o saat vardı ya, bakın. Saatin rengi çarpı oldu. Bu da şu anda WhatsApp'tayım. Şunu da açalım. Şey yapalım şunu.
Bir dakika, şuradan çarpı. Ha. Şu anda WhatsApp'ta çevrim içiyim arkadaşlar ama kimse benim çevrim içi olduğumu göremez arkadaşlar. Bu özellikle bu. Ondan sonra buradan bakalım bunlar neymiş. Ha, temayı değiştirme falan, güncellemeler. WhatsApp Plus, WhatsApp güncellemeleri, Content Upgrade Form falan filan. Temalar buradan bir şey yapabiliyor muyuz? Tema indir falan. Bakalım bu neymiş. Buradan da olabiliyor arkadaşlar da ben bunun temalarını beğenmiyorum yani. Bu size kalmış bir şey tabii ki. Daha arkadaşlar buradan WhatsApp ayarlarını, WhatsApp Plus ayarlarını bakın şurada WhatsApp Web, WhatsApp ayarlar, WhatsApp Plus Setting, numaraya mesaj at, WhatsApp setting. Ha. Buradan arkadaşlar işte ayarlarını falan tekrardan görebiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. WhatsApp Plus bu kadar. Bence bu sürümü indirin. Eski sürümü normal WhatsApp olarak koyacağım. Yeni sürüm de güzel de eski sürüm daha basit arkadaşlar. Daha anlaşılır. Eski sürümü kesinlikle indirin. Bakın bir de WhatsApp mavi. En güzel özelliği ya mavi olması. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Telefonun şarjı 5 kalmış arkadaşlar. Ona baktım. Videoyu hemen bitireyim. Şu bitmesinden ekran kaydını da durdurayım ve bitti. Ekran kaydı aynen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenin. İçeriklerimi hoş buluyorsanız, güzel buluyorsanız ve hangi içerik çekmemi, hangi video hakkında bilgi vermemi, hangi bir şey hakkında bilgi vermemi istiyorsanız bunları bana iletin ve bildirin arkadaşlar. Hemen çekip yollayayım, atayım size. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.